Mucit Anne Mutfağı'ndan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı pizza tarifini vermek istiyorum. Uygun bir kabın içerisine 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 2 yemek kaşığı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Hemen şöyle şeker eriyinceye kadar karıştıracağım. Bir paket instant kuru maya kullanacağım. Hemen hızlıca mayamı da karıştırıyorum. Mayayı karıştırdıktan sonra herhangi bir bekleme aşamasına gerek yok. Hemen un ilavesini yapmaya başlayacağız. Toplamda 4,5-5 su bardağı kadar klasik su bardağı un kullanacağım. Her seferinde kontrollü bir şekilde ekliyorum. Size de o şekilde tavsiye ederim. Şimdi unumu ilave etmeye başladım. Elimle yoğurma aşamasına gelinceye kadar spatula ile karıştıracağım. Bu arada bir tatlı kaşığı tuz ilavesini de yapıyorum. Hemen spatulam yardımıyla şöyle karıştırıyorum. Bu şekilde hamur yoğurmak çok daha kolay oluyor. Şöyle karıştırıyorum. Yeniden un ilavesini yapacağım. Karıştırdıkça kıvam aldığını göreceksiniz sizler de. Bu hamur gerçekten çok güzel oluyor. Pizza hamuru olarak kullanın. Bana hak vereceksiniz. Şimdiye kadar tadan, deneyen bütün arkadaşlarım, akrabalarım tarifini istediler. Gönül rahatlığıyla tavsiye ettiğim tariflerimden birisi. Şöyle hemen güzelce kenarını da sıyırıyorum. Şöyle kalan son unumu da ilave edeceğim. Şöyle bir toparlayayım. Son unumu da ilave edeyim. Şöyle yeniden karıştıracağım. Hemen elimle yoğurma aşamasına geçeceğim. Şöyle spatulamı çıkartıyorum artık. İlk kez deneyecek olan arkadaşlarım için tüm ayrıntılarıyla gösteriyorum. Bazen çok uzun olduğunu söyleyen arkadaşlarım oluyor. İlerleterek, hafif hafif ilerleterek izleyebilirsiniz. Şöyle hemen yoğuruyorum. Toparlayacağım hamurumu.
Şöyle güzelce toparladım. Bakın böyle yumuşacık kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Şöyle hemen üzerine bir streç film geçireceğim. Yaklaşık yarım saat, 1 saat kadar dinlendireceğim. İki katına çıkmasını sağlayacağım. Ben bu arada sosumu hazırlayacağım. Lezzetli bir pizzanın en büyük püf noktalarından birisi de hazırlayacağımız sostur. Bunun için bir karıştırma kabının içerisine 1,5 su bardağı yazın hazırlamış olduğum domates sosunu kullanıyorum ben. Yoksa 1 su bardağı kadar domates rendesi kullanabilirsiniz. Kekik, karabiber ve pul biberimi ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı biber salçası kullanacağım. Ve şöyle bir büyük dişte sarımsak rendeliyorum. Bu sos gerçekten efsane oluyor. Israrla yapmanızı tavsiye ediyorum. Hem sosuma hem de pizza hamuruma çok ama çok güveniyorum. Mutlaka deneyin, bana hak vereceksiniz. Şöyle sarımsağımı da ilave ettikten sonra hemen güzelce karıştıracağım. Homojen bir karışım elde edeceğim. Ama öncesinde şöyle biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Toplamda 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle karıştırıyorum ve mis gibi pizza sosum hazırlanmış oldu. Bu arada hamurum da mayalanıyor. Biraz sonra hamurumu da göstereceğim size yapısını. Ve hamurum şu şekilde iki katı büyüklüğüne çıktı. Çok güzel mayalanmış gerçekten. Şöyle bakın, kabımı doldurmuş neredeyse, puf puf. Bakın şöyle spatulayı bastırdığımda içine gömülüyor adeta. İşte bu çok güzel mayalandığının kanıtı. Şöyle hemen sıyıracağım ve tezgahıma alacağım. Şöyle tezgahıma bir miktar un serpiyorum yapışmaması için. Vereceğim bu ölçüden fırın tepsisiyle 2 tane pizza çıkıyor. Onun bilgisini de vermek istiyorum sizlere. Şöyle göz kararı ortadan ikiye böldükten sonra 2 eşit beze elde ediyorum. Hemen bir merdane ya da oklava yardımıyla tepsinin büyüklüğünde bezemi açıyorum. Çok yumuşacık, güzel açılan bir hamur. Elinizle dahi açabilirsiniz. Yani o kadar güzel. Bakın şöyle istediğiniz kalınlıkta açabilirsiniz. Tepsi boyutunda açtım. Her tarafına çatal batırıyorum. Çünkü böyle ekmek gibi kabarmasını istemiyorum. Bu aşamayı aman atlamayalım. Şimdi üzerine şöyle hazırlamış olduğum sosumu dökeceğim. Şöyle bolca her tarafına yayıyorum. Bu aşamadan sonra evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz açıkçası. Ben şimdi sırayla malzemelerimi ilave edeceğim. Fikir olması açısından sizler de bakabilirsiniz. Şöyle pizza sosumu güzelce her tarafa yaydıktan sonra Üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirini hemen şöyle serpiyorum her tarafına. Videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakır mısınız? Ben de buraya kadar izlediğinizi anlamış olurum. Şimdi hemen üzerine şöyle halka halka doğramış olduğum sucuklarımı ilave ediyorum. Bu aşamayı çocuklarınızla birlikte de yapabilirsiniz. Pandemi sürecinde hepimizin evde olduğu şu günlerde birlikte hem vakit geçirmek için çocuklarla hem de daha sağlıklı bir şekilde içinde ne olduğunuzu bilerek yapacağınız pizzalar inanın çok daha bereketli ve lezzetli oluyor. Bu arada ben sosis ilavesini yapıyorum. Yeşil biber kullanacağım. Varsa mantar kullanabilirsiniz. Çok yakışır. Siyah zeytin kullanacağım. Benim için pizzada olmazsa olmaz haşlanmış mısır ilavesini yapıyorum. Susam serpiyorum. Çok yakışıyor. Bence susamı da mutlaka denemelisiniz. Şimdi 200 derece alt üst ayarlı ayarlamış olduğum fırınıma götüreceğim. Öncesinde biraz daha kaşar peynir rendesi serptim. Şöyle hemen birini çıkartıyorum. Diğerini de alt katına koydum bile. Dilimleyip sizlere göstereceğim hemen. Şöyle dumanı üzerinde sıcacık işte ev yapımı anne pizzası hazırlanmış oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.